Evet arkadaşlar. Video çekmeye çalışıyorum. Umarım başaracağım. Umarım. Biraz zor bir ihtimal. Evet. <laughs> Motorla video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu yeni aldığım bir motor. Dedik biraz da motorla deneyim. Ama bu elektrikli bir motor. 4500. Biraz farklı. Tabii güçlü. Bir 5000'lik var, bir de 4500'lük var. Zaten 4500'lük, 5000'lik 4500'lük bir üstü yeni çıkanlar. Ama 4500 de ideal yani, çok iyi bir motor aslında. Aslında motosiklet diye geçiyor bunlar da, motosiklet demeyelim. He, motosiklet diye geçiyor pardon. Bisiklet diye geçmiyor. Elektrikli bisiklet sınıfına girmiyor bunlar. Çünkü gerçekten şeyleri güçlü. Elektrik aksamları. O yüzden hayır hayır hayır. Kırıkkale'de biraz sıkıntı oluyor. Çünkü sonuçta zaten Kırıkkale'den insanlar yayaya önem göstermedikleri için motosikletlere asla hiçbir önem göstermiyorlar. Yani öyle olduklarını düşünüyorum. Çünkü burada kendi tarlalarında kullanır gibi araba kullanıyorlar. Maalesef bu da bir acı gerçek. Bunu her videomda üstüne bastıra bastıra, gerek piknik alanlarında olsun, gerek şehir içindeki görgü kurallarından sıkıntısı olsun söylüyorum. Maalesef bu bir kültür gibi gelişmiş. Yapacak bir şey yok. O yüzden kimsenin araba Rusya'dan gelmiş gibiydi. Evet. Böyle bir video çekelim dedik. Buna bir tane HB aldım arkadaşlar. HB'si gayet güzel. 100 liraya bir HB aldım. Çok güzel bir HB. Benim çok hoşuma gidiyordu. Yani şöyle yapayım.
Arkadaşlar kamera şeyinden dolayı özür dilerim. Ama dediğim gibi yani ayarlamaya çalışacağım. Bir saniye tekrar. Evet. Az önce çok iyiydim. Şu an bir saniye. Çünkü kontrol olması çok önemli. Evet, bunlar da 4500'lük elektrikli motosiklet diye geçiyor. Menzili 60, 70, 80 var. Ben akülerini de değiştirdim. Bunu sağ olsun bir dostum verdi. Al kullan diye. Ben de frenlerini yaptırdım işte bugün. 350 liraya yaptırdım tanesini frenlerin. İki tanesini 700 lira para verdim. Ondan sonra ayrıyetten motor aküleri bozuk olanlar vardı. Onları değiştirdim. Bayağı bir masraftan çıktık yani. Ama olsun. Benzin an itibariyle 24-25 civarına yaklaşmış durumda. O yüzden bu daha hesaplı. Şehrin çok şeyi yok ama şöyle söyleyebilirim. Elektrikli mi? Kaçlık? Ben de bilmiyorum diye. Elektrikli motor mu diyorum. Evet abi diyor. Kaçlık diyorum. Vallahi ben de bilmiyorum diyor. Ben de bilmiyorum. Ben de dün öğrendim. Aynı zamanda bu şekilde Kırıkkale yapacak bir şey yok maalesef. Arkadaşlar ışıklarda durdum ama ben devam edeceğim. Çünkü kural olmayan bir bölgedeyim. Kural ben de dinlemeyeceğim. Evet. Bu şekil böyle gidiyorum. Aslında arkadaşlar çarşıya gidiyorum bu arada. Olta alacağım. Daha önceden gördüm oltayı sabahtan. Çok hoşuma gitti. Güzel bir oltaydı.
Takım halinde kampanyaymış. Ben de dün balık attım ama şey attım. Balık şeyini attım. Bu kafes çok kocaman büyük bir şey geldi. Sazan geldi ama çekmedi. İpim koptu. İpim kopunca çok kötü oldum. Gerçekten dedim ki hem elimdeki kafesten oldum. Hem kafes gitti. Hem de balıklar gitti. Ve dedim ki bugün bunu telafi edeceğim. Ekran titrediğini görüyorum. Neden titriyor? Çünkü cihaz şeyin üstünde duruyor. Popurun üstünde duruyor. Şeyin üstünde duruyor. Motosikletin üstüne bağladım. Düşmesin diye. Ama elimle de tutuyorum. Çünkü bir elimde direksiyonda, diğer direksiyonda destek veriyorum. Çünkü motosiklet hani biliyorsunuz şakası olmaz. Ha bir de kural olmayan bir bölgedesiniz. Burada çok kurallara uyan yok. Yani hemen hemen zaten memleket geneli aynı oldu maalesef. Yani yıl geçtikçe eğitim seviyesi düşüyor. İnsanların bilinci düşüyor. Maalesef bu yüzden büyük sıkıntı yaşıyoruz. Ne diyeyim yani? Yapacak bir şey yok. Var da yok aslında. Eğitim, görgü, kural. Yani bu arkadaşlar neyse o konuyu ben boş vereyim. Çünkü neresinden tutsam elimde kalıyor. Sadece diyorum ki dermiş ya hani Hazreti Ali, kalp gözü kör olduktan sonra gören gözlerin hiçbir faydası olmaz. Milletin kalp gözü kör ise ben söylemem, bir şey demem, nafile. Zaten söylemeye çalıştığım şey kurallarla alakalı. Eğitim kuralı olsun, şey olsun, hani görgü kuralı olsun. Çevreye duyarlılık olsun. Bir pikniğe gidiyorsunuz. Yani insan pikniğe gitmeye utanıyor bazen. Oradaki çöplerini atıyorlar çok. O konuda temiz bir yer değiller. Ha, görüyorsunuz, bak görüyorsunuz. Bura böyle yani. Maalesef Kırıkkale'nin acı gerçekleri. Kovboyları çok fazla. Kovboyları çok fazla olduğu için kovboylarımız her yerdeler.
Abi yok, diski balatayı değiştirdim onu sen.
Ha, disk balatayı değiştirmiş arkadaşlar. Onu deniyormuş arkadaş. O da biraz benim gibi galiba. Ben kural dinlemeyeceğim. Dediğim gibi Kırıkkale'deyim. Kırıkkale'de kural yok. Meksika. Meksika 2'deyiz. Devam ediyoruz. Evet.
O dinleseymişim iyi olacakmış aslında. Çok kötü girdi. Gerçekten. <laughs> Dinleseymişim iyi olacakmış. Çünkü traktör çok pis girdi. <laughs> Evet. Bayağı bir güzel video yapalım dedik ama herhalde izlerken belki şu şey canınızı sıkacaksın. Şu titreme olayına bir de ben bakacağım. Arkamda traktör var, görebiliyorum. Ama traktör buradan da geçecek değil herhalde. Arkadaşlar dediğim gibi sıkıntılı bir bölge. Çok fazla ışık var çünkü çok fazla kurala uymayan insanlar olduğu için aşırı ışık koyuyorlar. Her bölgesinde Kırıkkale'nin mobese ve ışık var. Mersin de öyle maalesef ama Adana'da öyle değil. Yani bu bir handikap. Şehrin aslında bölgesel olduğunu söylüyorlar ama öyle değil tabii ki hakikat. Hakikat şehrin asayiş olaylarının sıkıntılı olduğunu gösteriyor zaten bu. Hani o yüzden dolayı böyle. Sonuçta tampon bölge de olsa yani bu aslında bir halk için iyi bir şey değil yani. Her bölge tampon bölgesi ona bakarsak. Şu an sanayiye girdik. Yani sanayideyiz. Bakalım. Görüyorsunuz. Yayaya yol vermiyorlar ki motosiklete yol versinler. Herkes hep bana hep bana diyor. Önce ben diyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Var da yok. Yapacak bir şey var da yok maalesef. Sıkıntı insanlar, çok sıkıntı insanlar. Yani şöyle bakacağız. Umarım aradığımı bulurum. Bulacağımı umut ediyorum. Hemen geliyorum.
Bu iki mi? Evet. Arkadaşlar geldim. Bir dönüş yapacağım. Yaptık. Dedim ya, sıkıntılı bölgeler. Gerçekten kural yok, nizam yok. Kültürü dünya çok. Düdük çalıyorlar çünkü sürekli. Hindistan gibi. Değişik yani. Bana mı değişik geliyor anlamıyorum yani. Ben mi alışamadım? Neyse konumuza dönelim. Motorumuz arkadaşlar böyle. Hızı güzel ama ebeveyn kilidi var bunda. Çocuk kilidi. Çocuk kilidi olduğu için sürat 50'de 40'ta kalıyor. 40'ta sabit. Sanayideyiz. Bu şekilde umarım eve varınca ilk işim videoyu izlemek olacak. Farkındaysanız hiç daha korna da çalmadım. Başka aslında korna çalacak birçok sistem yerim oldu. Birçok şey oldu. Durumum oldu. Ama gerek duymadım.
Sıkıntı. Yapacak bir şey yok. Tabii biraz yavaş gidiyorum. Çok olmasa da. Motorun yağ bakımları yapıldı arkadaşlar. Yağ bakımlarını yaptım. Filtreler şeyden, bu yağ kalmamış. Vallahi doğru düzgün usta da yok. Adamlara ben söylüyorum. Şuradan şöyle oluyor, böyle oluyor. Nasıl çıkar, nasıl sökülür? Kimse bir şey, mekanik bir şeyin farkında değil. Yani ben bizim memlekete gittiğimde Çorum'a mesela, Çorum gerçekten gerçekten hani her bakımdan insan olsun, bölgesi olsun, kurallar olsun, bildiğiniz küçük Almanya. Gerçekten öyle arkadaşlar yani bildiğiniz küçük Almanya. Çok şeyli insanlar yani böyle medeni. Yani orası ki İç Anadolu'dan dışında Orta Karadeniz olarak geçiyor. İç Anadolu değil. Bu da beni bazen teselli ve mutlu ediyor. Yapacak bir şey yok. Tek umudum görüyorsunuz. Hanzo. Plaka 35 ama beyin 05. Yok, 05'e kurban olsun. 71. Yani geldi önümden geçti. Geçme diye de işaret verdim. Geçme diye bir işaret verdiğim halde önüme kırdı. Yani şehir, ya burası gün geçtikçe çok değişik bir yer olmaya başladı burası zaten de. Yani ben şahsen tanıyamıyorum bu şehri. Hani ben bilmiyorum bura nasıl bir yer. Ne oldu buraya? Ne oldu anlamıyorum. Ya, çok garip bir hal aldı burası. Biliyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Kornalar, düğmeler, sazlar, davullar, zurnalar, ahenksiz zurnalar, notasız, ritimsiz. Düğün salonları da öyle. Bir zurna çalıyor. Di, di, di. La bir nota çal, bir ritim çal, bir şey çal, müzik çal ya. Hani ne çaldığını bileyim bari. Çal da dinleyek. Yok. Akşamaca gıy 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 gıy. İnsanlar gerçekten Allah ne diyeyim yani.
Demek ki herkes hak ettiği gibi yaşıyor. Öyle oluyor yani. Burada bir av bayisi var. Oraya gideceğim. Burada çoluk çocuk büyütülmez. Yani burada aklı başında olan satar, savar çoluğunu çocuğunu. Burada çok zor çünkü. Yani çocuğunu buraya bırakıp asla çarşıya gönderemezsin yani. Hiçbir şey için. Öyle. Silah diyor. Arkadaşlar, durum böyle. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Tekrar görüşürüz. Kalın sağlıcakla.